Evet efendim, şimdi iki artı bir seksen metrekare bir dairenin içindeyiz. Hani sultanlara layık diyorduk ya, buyurun bakalım sultanım. Şimdi size gezdirelim. Kapıdan içeri girdiğimizde hemen sol tarafımızdaki yerimiz neresi? Burası mutfağımız. Bilhassa hanımefendilere özel olarak ufak kip bir mutfağımız var. Neden? Çünkü burası ağırlıklı olarak yaz döneminde kullanılacağı için hanımefendileri fazla mutfakta tutmayacağız sultanım. Yani buradan da Hürrem Hanım'a selamlar diyoruz, değil mi? Hemen yanında <clears throat> bir tane ufak bir genç odamız var. Bunun manzarası, cephemiz orman cephesine bakıyor. Buradan baktığınızda tam kırk kilometre çam ormanının yeşilliğini, güzelliğini burada görebileceğiz. Aynen sizin gözleriniz gibi. Hemen yan tarafımızda tuvaletimiz ve banyomuz da burada. Şöyle hemen düğmesine de basalım. Ee, buradalar. Bunun yanında neresi var? İşte esas önemli yerlerden bir tanesi. Lebiderya bir salonumuz var. Buyurun, Lebiderya salonumuzun içerisindeyiz. Baktığınızda şöyle mükemmel bir manzara, geniş, ferah bir salondan hemen balkona doğru çıkıyoruz. Balkonumuza çıktığımızda barbekümüz hemen yanında. Baktığınızda alt taraftaki sitenin yeşil alanları ve karşınızda İmralı Adası, Marmara Denizi, eşsiz bir manzaranın içerisinde burada günlerinizi geçireceksiniz. Arzu ederseniz de buradan hemen yan tarafından balkonla ortak kullanabileceğiniz yatak odanıza da buradan rahatlıkla beraber girebiliyorsunuz. Ve bu güzellikleri sizlere ve tüm izleyicilerimiz için bu güzellikler sadece bir telefon kadar size yakın. Yalova Armutlu Altın Evler Projesi sizleri bekliyor efendim. Bu güzellikleri yaşamak, ailenizle, çocuklarınızla, sizden sonraki nesile miras bırakabileceğiniz bu güzellikler sizler için hazırlandı. Gelin bu fırsatı değerlendirin diyorum.